Kaya. He, yani böyle bir şu yakına yarık. Şimdi tedavi için. Biz öğrenciyken biz giderdik, şimdi oraya beton dökmüşler, kimseyi almıyorlar. Ta orada tam ortada bir kaya var böyle.
Evet,
Ben yarık bir gölgelik olmuş artık. Her yarık.
İki yarık.
He, he. İşte oraya Peygamberimiz tedavisi için Efendimiz geldi, o yarasına bastı. Ebu Cerrah Hazretleri dişiyle, bak dişiyle batan o zırhı çıkarırken iki dişi çıktı. Ama diyor ki bak, iki dişi eksik olan bir adam normalde çirkin görünür değil mi? Ama Allah ona öyle bir güzellik verdi ki o dişsiz olduğu ona yakıştı. O bile bir mucize. Ebu Ubeyde bin Cerrah'tır o. Cerrah kelimesi oradan geliyor. Cerrah. Cerrahi demek yani ameliyat. İşte o dişiyle çekti böyle bir penseyle bir şeyle yapamadı dedi. Peygamber zarar görür diye. O batan, o mübarek yanağına batan o demiri dişiyle çekti ama abi çekti, iki tane dişi çıktı. O sahabenin tabii. Yani işte o olay burada oldu. Gidiliyordu. Ben şimdi oraya beton döktüler. Peygamberin kokusu var. Niye, niye şey yapıyorlar? Ya abi Arap adetleri, peygamberin şeylerini silmeye çalışıyor yani. Elinde gelse bunu ama şimdi turizm nesine şey yapıyor. Hadi bismillah yavaş yavaş aşağı inelim. Hamza Efendimiz'e dualarımızı, hatimlerimizi götürelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hazreti Hamza'nın şehri, şeyindeki mezarı.